Çek bakalım, çek!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Şimdi de dernek başkanımız Sayın Cengiz Yan'ı mikrofona davet ediyoruz.
Benim annem biliyor ama.
Selamünaleyküm. Değerli Kızılcalı Köyü Divanı, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Ben şahsım olarak derneğimizin yönetim kurulu olarak sizlere kısaca biz bu derneği neden oluşturduk, amacımız neydi, gayemiz neydi, hedeflerimiz nedir? Çok kısa bir şekilde size bilgilendirme yapacağım. Değerli köylülerimiz, bizler yıllar öncesinde dedelerimiz, büyüklerimiz ekonomik koşulların bozukluğu nedeniyle köylerinden büyük şehirlere göçler olmuş. Bu göçler neticesinde birçoğumuz çeşitli çeşitli bölgelere dağılarak geçim kaynaklarımızı düzeltme yollarına gidilmiş. Tabii bu zaman zarfında aile bağları gelişmiş, bizler büyümüşüz, belirli bir yaş seviyesine gelmişiz. Fakat zamanla kendi ecdadımızın topraklarını unutur hale gelmişiz. Biz bunu İstanbul'da, biz kendimiz İstanbul'da yaşadığımız için biz bu sıkıntıyı çok rahatlıkla bir şekilde yaşıyorduk. Bizler bunun önüne geçmek için dedik ki arkadaşlara bir araya gelelim, köylülerimizden, genç arkadaşlarımızla bir araya gelelim. Arkadaşlarımızla birlik beraberliğimizi oluşturduk. Birçok faaliyetlerimizi yaptık o dönem zarfında. Önümüzdeki 2007 yılında, 2006 yılının sonlarına doğru arkadaşlarımıza şöyle bir karar verdik. Dedik ki artık biz gayri resmi bir şekilde devam etmeyelim. Biz resmi bir dernek kuralım. Derneğimizin adı da Kızılcalı Köyü Divan'ın komple kapsayacak bir dernek oluşturalım dedik. Ve bu derneğimizi kurduk. 2007 yılının 1. ayın 18'inde resmi müracaatımızı yaptık ve kabul oldu. Derneğimiz şu anda resmi bir dernek olmuştur. Biz şimdi şu anda üye çalışmalarımız devam ediyor. Gençlerden birçok arkadaşımıza ulaştık. Diğer komşu mahallelerimizden Sindeli Mahallesi olsun, Kuzköy Mahallesi olsun, Kavacık Mahallesi olsun. Bunlar da bizim divanımız olduğu için diğer o arkadaşlara da ulaşmak istedik. Birçoğuna ulaşabildiğimize ulaştık. Hem bu şölen vesilesiyle o kişiler birlik ve beraberliğini sağlamak.
Üyelerimizi ekonomik, kültürel ve sosyal alanlarda yardımlaşma ve dayanışmasını sağlamak, üyelerin aileler arasındaki bağları genişletmek maksadımız bu. Zaten derneğin genel maksatları da budur. Bizler daha önceden derneği kurmadan önce çeşitli faaliyetlerde bulunduk. Mesela iki dönemdir yaptığımız Çanakkale gezisi, Çanakkale Şehitliği'ni gezi programı yaptık. Derneğimiz resmi olduktan sonra da bir program daha yaptık Çanakkale'ye gezi olarak. Çok güzel bir katılım oldu. Biz bunu daha geniş kapsamlı önümüzdeki senelerde de yapacağız. Benim şimdi söyleyeceğim bu kadar. Üye çalışmalarımız devam ediyor. Eğer üye olmak isteyen arkadaşlarımız varsa, köylülerimiz varsa arkadaşlar size gelecekler. Üye beyannamelerimiz var, formlarımız var. O formları dolduracaksınız. Bizim şimdi şu anda benim şu anda söyleyeceğim bu kadar. Şenliğimizin hepimize hayırlı, hayırlı olmasını diliyorum. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Dernek Başkanımız Cengiz Yanık'a çok teşekkür ederiz konuşmasından dolayı. Şimdi kısa bir konuşma yapmak üzere muhtarımız mikrofonu davet ediyoruz muhtarımızı.
Sevgili köylülerimiz ve değerli misafirlerimiz, önce hepinize hoş geldin der, hepinizi saygıyla selamlarım. Şimdi Kızılcalı Gençliği olarak bu derneği kurup gelip burada faaliyetlerini bize anlatan, gösteren başkana ve yardımcılarına da teşekkür ederim. Ayrıca bu derneğin başarılı olacağını, ileride çok işler yapacağını, köyümüze de faydası olacağını yani ümit ediyoruz ve bekliyoruz. Ayrıca böyle bir faaliyeti bize gösterdikleri için hepsine candan teşekkür ederim. Başarılarının devamını dilerim.
Muhtarımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.